Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bu haftanın derbisi Sakin Tavşan derbisi. Konuşamadım. Şimdi bak, şimdi tavşanlara geldi. Önce tavşanları toplayalım. Ondan sonra da ben size şey yapıyorum. Bak hepsi çatır çutur oluyor, gördünüz mü görev? Ben yardım da açmayı unuttum. Allah kahretsin. <laughs> Şurada bir tane ne aldık? Şu ziyaretçiden var. Sakin sakin yakalayacağız. Çünkü sakin tavşan derbisi adı üstünde. 1. Ben bunları ayarladım oraya, biliyor musunuz mu? Deftere de yazdım. Bir dakika, burası değil. Burası da değil, burası. Tamam, ben buradan satıcıları alacağım şimdi. Satıcı, yerli satıcıdan 2 tane varmış. Bir tane daha var, onu da alayım. Şimdi zaten ilk tavşanı yakalayacağız büyük ihtimalle, o yüzden acele etmiyorum. Yoksa biliyorsunuz çatır çutur hızlı hızlı yakalıyoruz. Şunları yakaladıktan sonra size bir özel bir diyorum. Ne özel bir? Bir dakika arkadaşlar, şu an bakamıyorum. Güçlü adam diyor. 3 tane de güçlü adam hazırlamışız. Şundan da var. Sıkıntı yok. Bundan daha çok vardı. Orada gördük zaten. Ben bunu anlatacağım size. Ama bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü tavşan geldi. Hızlı şekilde yakalamamız lazım. Yeliz Korkmaz video paylaşmış. Şu an işimize yaramaz. Şimdi yardım görevi de alsaydık aslında hızlı hızlı bitirirdim bunu da. Ben bunu bir de sabah çekeyim diyorum. Bakın 34 oldu. 8 dakika var. Bakalım kaç tane yakalayacağız. Özel sakin derbisini de arada anlatayım ya da ya. Nasıl olduğunu zaten görüyorsunuz. Böyle önceden hazırladım ben bunları. Bu da son görevim. Ekstra görevi de sonra alacağım. Çünkü şey bitmesin, siz söyleyin. Tavşanı kaçırmayalım. 35 oldu. Anlatamıyorum ya da bekleyeceğiz, durun. <laughs> Kafam karışıyor. O bir tane kalmış. Güçlü adamı sabah alırız o zaman. Bundan 7 tane falan vardı galiba. Oh, kediye bak nasıl bağırıyor. Aynen, satıcıdan 7 tane var. Tamam, bununkiler bitti. Şunu hemen vereyim şuraya. 37 olmuş. Tavşan. 3 dakikaya yakaladık anca, görüyor musunuz? 5 tane. Şimdi ben nerede yardım açacaktım biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum valla. Hızlı bitirmemiz için yardım açalım. Burada yok. Ben nerede açacaktım yardımı? Huzur 5. Şuraya da yazayım da kimse yapmasın. Şunları hızlı bir şekilde açalım. Hızlı bir şekilde hepsine birer kere alayım.
İlk önce böyle bir seri şekilde tavşanı yakalayayım. Satıcıları onu aldım çünkü hep. Ondan sonra size bir köy tanıtacağım. Bir arkadaşımın köyü. Benden rica etti lütfen tanıtır mısın diye. Onu da tanıtacağım size. Şunları açalım önce. Hadi tavşan gidecek hadi. Ben bunu daha önce ayarlamam lazım ama giremedim videoya. <coughs> Bakın şimdi seri bir şekilde tavşan nasıl yakalanır. Tık tık tık. Bu bitti. Tamam, 5 tane buradan çatır çatır alacağım şimdi. Kediye bak nasıl miyavlıyor ya. Sesi geliyor mu acaba size? Şunu da al. Lan. Kafam karışıyor ya. Tık tık tık. Bu da tamam. En hızlı şekilde böyle yapabilirsiniz arkadaşlar tavşanı. Satıcı da ayarlıysa, yani buradaki çıkan ürünler ayarlıysa öyle. Ben bunu anlatacağım size detaylı şekilde. Şimdi konuşamıyorum, hızlı hızlı yapmam lazım. O tavşan kaçarsa bir daha 1,5 saat beklemek zorundayız biliyorsunuz. Kaç oldu? 41. Tam ilk tavşanı yakaladık mı rahat edebiliriz. Günlük görevleri yapacağım. Şunu da al. 5 dakika var. Vallahi onlar bir şeyler yazıyor ama okuyamıyorum şu an. Şunu da açabiliyoruz mu? Oh. Anam ne verdi. 3. Bu da tamam. Tamam, burası 42 oldu. Buraya ne alacağım biliyor musun? Bu tavşanla bir tane ne ayarlamışım buraya? Yerli satıcı diyor, bu mu? Tamam, bunu alayım. 45 oldu zaten. 3 tane de öteki hesaplarla yapayım. Tavşanı yakalayalım hızlı bir şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde. Kaç oldu bilmiyorum şu an. Eyvah, burası biraz bekletecek bizi. 43. Yok. 43 müydü göremedim. 43 tamam. Kaç dakika? 5 dakika. Tamam tamam, yetiştiririz. 1, 2, 3. Burada anlatamazsam ikinci videoda kesin gelir bunu anlatırım. Çünkü bakın 5 tane daha yakalamamız lazım. Yok, 4 tane daha pardon. Şurada 3. Bu arada bu görev bitmeden 5 kişi daha alırsa aynı görevi bitmeden yapamıyorsunuz, haberiniz olsun. Aklınızda bulunsun yani. 3. Böyle görev bitti mi anca öyle. Bakın şimdi orası tekrar 5 olacak. 5 kişi alabiliyor. <clears throat> Bakın şöyle göstereyim. Bakın 4. Tekrar 5 oldu. Kaç tavşan oldu? 45. 3 tane daha yakalamamız lazım.
1, 2, 3. Başka şey kalmadı. Eyvah. O zaman şöyle bir tane daha tavşan alalım. 2 tane görev kaldı. Ben huzur 3'e ne yazmışım? Yün yazmışım. Bak yün de var burada. Bu yünler yeter oraya. Yetmezse sabaha kalacak. Aa, tamam bitirdim görevleri. Ay şeyi açtık tavşanı. Oğlum. Ha. 12 tane varmış bu arada. Bunu da sat. 47. Başka görev almayacağım buraya. Yok alacağım, mecbur alacağım. Başka ne yazmışız? Satıcı hiç yokmuş. Güçlü adam 2 tane var. Aa, görevim bitmiş. Tam ekstra görevi de ben alayım. Sonra alayım. Şu tavşanı bir yakalayalım. Huzur 4'te ne yazmışız? Gün var mı burada? Buraya hiç riske giremem. Ne alabiliriz buraya? Yerli satıcıdan 2 tane var. Kaç tane kaldı tavşana? 3 dakika var gitmesine, tamam. 47 tamam, bir tane aldık mı? Ne diyor? Yerli satıcı 2 tane varmış. Ve 48. İlk tavşanı açtık arkadaşlar. Diğer görevleri de ben hızlı bir şekilde bitireyim. Tamam mı? Yok, önce size şey tanıtacağım burada, köy. Onu unutmayalım. Şunu da aldık mı ilk tavşan açıldı. Tamam. Şimdi seri bir şekilde tavşan yakaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ne görev şey vermiş hediye. Tamam, ben diğer görevleri kendim yapacağım. Günlük görev çünkü bunlar. Bakın ilk tavşan geldi. Şöyle de göstereyim size. Evet, bu sakin tavşan derbisi nasıl yapılır? Öncelikle onu size anlatayım. Ondan sonra size bir tane köy tanıtacağım. Bakın günlük size 5 tane görev veriyor böyle. Bunlar her gün yenileniyor. Bunlar yeniledikten sonra zaten farklı görevler geliyor dediğim gibi. 5 tane yardım. 5 kişi yardım alabiliyor aynı anda. O yardım görevi bitmeden de diğer kişi yardım görevi alamıyor. O yardım görevi bittikten sonra diğer kişi alıyor. Aynı görevi 5 defa alabiliyorsunuz çünkü 5 tane günlük göreviniz var. Ekstra da elmas da alacağınız. Ben sizin gözünüzü de alayım. Ne alalım? Hediye dükkanı alayım hatta. Hediye dükkanı vardı orada. O yerli kasabayı sabaha bırakacağım çünkü. Aa, bırakamayız. Çünkü şimdi bir dakika sonra diyor. O olacak 12 saat sonra mı 13 saat sonra mı ne? Ben nerede kalmıştım ya, unuttum.
Vallahi unuttum nerede kaldığımı. Bir. Günlük görevlerinizi hazırlayın. Daha önceden bunları hazırlamanız lazım. Ama tabi panodakiler siliniyor. Ben bunları ayarladıktan sonra girdim zaten videoya. Keşke oraları da gösterseydim size. Bakın ilk tavşanı açtık ya. Şimdi bunlar yarın değişecek yine. Ben size yine gösteririm. Mesela iki tane bundan üret diyor. Bunları daha önceden üretmeniz lazım. Şurada dondurma makinem nerede benim? Şurada. Üretemiyorum, kremam yok. Daha önceden bu ürünleri ürettikten sonra da iki tane olması lazım burada. Pıt pıt alıyorsunuz. Ben size diğerinde daha detaylı anlatırım. Şimdi anlatamadım. İşte anladıysanız işte anladığınız kadar. İşte anladığınız kadar işte. Konuşamadım yine ya, salak salak konuştum. İşte öyle. Şimdi size bir tane köy tanıtacağım. Bakın. Benden rica etti Buse arkadaşımız. Vallahi köyde bayağı iyi ya. Şunları da alalım, destek çıkalım ona. Şöyle göstereyim. Çiftliği beğendim mi? Beğenmişim. Buradan da Buse arkadaşımıza selam olsun. Kendisine çokça selamlar yolluyorum. Şöyle köyün detaylıca bana incelememi söyledi. Mis gibi de köy yapmış vallahi. Vallahi ellerine sağlık, emeğine sağlık diyorum. Bayağı iyi. Wow. Buraya adını yazmış. Galatasaraylı. Benden. Ben de Galatasaraylıyım bu arada. Wow, buraya bakın. Hiç fark etmemiştim. Ben hiç girip bakmıyorum gerçi arkadaşlara. <clears throat> Çiftlik gezmesi de yapmadım hiç. Oğlum bu ne lan? <laughs> Eyvah be ya. 284 level. Şu yaptıklarına bakın. Ağaçlarını beğenmedim. Buraya bir düzen istiyorum. Bu köye bu yakışmamış. Eyvah be ya. Efsane olmuş. Hayvanları aç. Bunun adı ne? Bunun adını yazmamış. Oo. Bütün ödülleri de almış buraya. Vallahi diyecek bir şey bulamadım. Dilim kilitlendi. Eline sağlık diyoruz. Şöyle detaylıca gezmemi istedi. Daha detaylıca gezilmez. Vallahi efsane olmuş. Nutkum tutuldu. Kıskandım, burada sandık var, açamadık. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi yarın ikinci şeyini çekerim ben, bunu detaylı şekilde size anlatırım. Zaten pano yenilenecek yarın.
O da tavşan geleceğe yakın yine gireriz videoya. Şimdi ben diğer görevlerimi bitireyim. Bunu da size yükleyeyim bu gece. Kısaca anlattım işte, dediğim gibi işte. Buradaki görevleri daha önceden hazırlayın. Bakın bir gün sonra gelecek tavşan. Şimdi bir gün bekle dur. Günlük görevlerimizi yaparız biz yarın. Diğer tavşan gelince ben videoya girerim yine. İşte. Ama burayı göstermem lazım o yüzden. Ben orayı çekerim. Sonra videoyu bitiririm. Ayarlarız yarın ya, neyse. Ben yarın size anlatacağım bunu detaylı. Konuşamadıysam da kusura bakmayın. Biraz heyecan yaptım. Tavşan yakalayınca biraz strese giriyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.